Çıtır çıtır bir tarifle herkese merhaba. Patatesimi haşladım. İçerisine tuz ve baharatını ekleyip iyice ezdim. Daha sonra küp küp doğramış olduğum kaşar peynirlerimi arasına tek tek koyup yuvarlak yaptım. Önce una, sonra yumurtaya, daha sonra da tel şehriyeye buladım. Önemli olan burada tel şehriye zaten çıtır çıtır olmasını sağlıyor gerçekten. Kızdırılmış yağda önce yağı yükseltin, daha sonra düşük dereceye, orta dereceye alın. Ben yüksek yağda kızarttığım için biraz fazla kızardı benimki. Siz orta dereceye aldığınız kızgın yağda patatesleri arkalı önlü güzelce kızartın. Soğumadan sıcak sıcak servis yapın ki arasındaki nefis kaşarı erimiş şekilde yiyebilirsiniz. Yanında ketçap, mayonez kullanılması tavsiyedir. Gerçekten harika oluyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.